Herkese merhabalar, ben çocuk gelişimci Aksanur. Gelişimsel Sohbetler'in on üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Bir süredir yeni bölüm gelemiyordu. Kendime her seferinde arayı fazla açmadan düzenli bir şekilde yeni bölümleri yayınlayacağım, çekeceğim diyorum ama sonrasında maalesef bu sözümü tutamıyorum başka başka işlerimden, meşguliyetlerimden dolayı. Ama nihayet artık yeni bölümü hazırlayabildim. Bu haftanın konusu aslında başkaydı. Kafamda planladıklarım başkaydı ama son zamanlarda gördüğümüz ve okuduğumuz dehşet verici bir haberden dolayı bu hafta o konuyla ilgili konuşmak istedim. Evet, maalesef İstanbul Bağcılar'da yaşanan su satıcısı pedofili bir sapığın on dört yıl boyunca çocukları istismar ettiği haberinden bahsediyorum. Öyle hassas bir konu ve öyle öfkeliyim ki o kelimeyi kullanmak, geçirmek bile istemiyorum. Ve böylesine hassas bir konuda konuşmak için uygun cümleleri bulmaya çalışıyorum aslında. Ama bu konuyu konuşmalıyız. Çünkü maalesef bu aramızda dolaşan ilk pedofili sapık değil ve maalesef son da olmayacak. Biz maalesef böyle haberleri yine göreceğiz. Acı ve korkunç bir gerçek ki maalesef böyle sapık, kötü niyetli insanlarla belki mahallemizde, belki sokağımızda, belki şehrimizde, hatta maalesef ve maalesef belki de ailemizde iç içe yaşıyoruz. Ve böyle insanlar dışarıdan anlaşılmıyor. Tıpkı biz diğer insanlar gibi sıradan, normal görünümlü kişiler. Hatta çoğu dışarıdan çocuklarla iyi anlaşan, çocuklarla iyi iletişim kuran kişilermiş gibi görülüyor. Ve yine korkunç bir gerçek ki çocuk istismar vakalarının çoğu çocuğun yakın çevresinden, aile bireylerinden gelebiliyor. Biz çocukları korumak zorundayız. Biz çocukları dinlemek zorundayız. Biz çocukları anlamak zorundayız. Biz çocuklara inanmak zorundayız. Çocuğun beyanını esas almak, çocuğun sesini susturmamak, sessiz çığlığını durmak zorundayız. on dört sene ya. on dört senedir bu pedofili sapık çocukları istismar ediyor. Kimse bu durumu nasıl fark etmiyor, nasıl kimsenin dikkatini çekmiyor, bu çocukları kimse nasıl görmüyor, anlamıyor? Nasıl kimse bu olayı fark etmiyor? Daha önce şikayet edilmesine rağmen bu adama neden bir ceza verilmiyor? Bu şikayetten başka insanların haberi olmuyor mu? Neden kimse önlem almıyor? Bu neden ve nasıl sorularıyla neden neden diye haykıracağımız o kadar çok soru var ki, o kadar çok şey var ki. Maalesef bizler de meslek hayatımızda öyle vakalara şahit oluyoruz ki benim günlerce aklımdan çıkmayan, başıma ağrılar girdiren, sonrasında hep o çocukları düşündüğüm ve unutamadığım vakalar var. Bunu değiştirmeliyiz. Bu sistemi de, bu düzeni de değiştirmeliyiz. Ve her şey önce çocuğa inanmakla başlar. Çocuğa inanmamız için önce onu dinlememiz gerekir. Yani çocuğun da bunu bize, yani ebeveynine anlatması gerekir. Bunun için de Ebeveynin çocuğa bu güveni vermesi gerekir. Çocuklar başlarına ne gelirse gelsin bunu ebeveynine anlatacak ve ebeveynin de ona inanacağını, onu koruyacağını bilecek durumda olmalı. Bakın, daha önce podcast serimde mahremiyet bölümünde konuştum. Mahremiyet eğitiminin çocuklara nasıl verileceğini daha önce anlattım. Ebeveynler neler yapmalı, nasıl anlatmalı, çevredeki insanlar olarak biz nelere dikkat etmeliyiz, çocuklara nasıl yaklaşmalıyız, bunları konuştuk. Orada konuştuğum şeyleri ben bu bölümde tekrar etmek istemiyorum. E, o da çok önemli bir bölümdü. Dinlemeyen varsa da mutlaka o bölümü de dinlemesini tavsiye ediyorum. Bunları zaten konuşmaya da devam edeceğiz her zaman her yerde. Ama bu bölüm asıl konuşmak istediğim şey şu. Çocuklar ebeveynlerinden hiçbir şeyi saklamamalı. İyi veya kötü başlarına ne gelirse gelsin ebeveynleriyle paylaşabilmeli. Hiçbir konuda annem babam bunu duyarsa bana kızar, beni öldürür, beni suçlar, bana inanmaz gibi düşüncelerle, böyle korkularla ebeveynlerine bir şey anlatmaktan çekinmemeli. Bu yüzden ebeveynler çocuklarıyla bu güven bağını kurmalı, oluşturmalı. Çocuklarımıza bazen diyoruz hani bana her şeyi anlatabilirsin diyoruz. Ama bunu diyorsak ve çocuğumuz bize bir şey anlattığında ona öfkeleniyorsak, onu suçluyorsak, yargılıyorsak, cezalandırıyorsak, ona küsüyorsak çocuğumuz bundan sonra başına bir şey gelirse bize anlatır mı? Anlatmaz tabii ki de. Yani bazı şeyler sadece sözde kalmamalı. Çocuk bunu bizim tavırlarımızla hissetmeli, anlamalı. Kaç tane evde çocukların duyguları reddediliyor biliyor musunuz? Bir çocuğa bir şeye üzülme, bir şeye öfkelenme hakkı kaç tane evde verilmiyor? Kaç tane çocuk yaşadığı zor duygularla git odanda ağla tepkisiyle karşılaşıyor? Kaç tane çocuk doğru olmayan bir davranış sergilediğinde ebeveyni bu davranışın altında yatan sebebi öğrenmek, bu davranışın doğru olmadığını çocuğuna öğretmek, bunun yerine doğru davranışın ne olduğunu çocuğuna göstermek yerine onunla bitmek bilmeyen çatışmalara girip onu cezalandırıyor, yargılıyor, dövüyor. Kaç tane evde kaç tane çocuk görmezden geliniyor, ihmal ediliyor. Kaç tane çocuk sen yalancısın, sen şımarıksın, sen işe yaramazın tekisin, sen terbiyesizsin gibi kelimelerle, laflarla etiketleniyor, yargılanıyor biliyor musunuz? Bizim önce bunları değiştirmemiz lazım. Çocuğumuza her ne olursa olsun, doğrusunda da, yanlışında da, iyisinde de, kötüsünde de, kendini suçladığı anlarda da onun karşısında değil, onun yanında olduğumuzu, birlikte halledebileceğimizi, birlikte düzeltebileceğimizi göstermeliyiz. Eğer sizinle duygularınızı paylaşmaktan, sizinle konuşmaktan çekinen, korkan bir çocuğunuz varsa, siz istediğiniz kadar mahremiyet eğitimi verin, özel bölgelerini anlatın, öğretin, maalesef bu işe yaramaz. Çocuklarımıza kulak verelim, çocuklarımıza söz hakkı verelim, çocuklarımıza duygularını anlatacakları alanları açalım ve çocuklarımıza inanalım. Onlara yalandan ağlıyorsun, yalandan bağırıyorsun, yalandan yapıyorsun, sana inanmıyorum demeyelim, onları yargılamayalım, korkutmayalım.
Maalesef ve maalesef dünyamızda, ülkemizde bir sürü çocuk görülmüyor, duyulmuyor, anlaşılmıyor. Aslında çocuklar belki sesli, belki sessiz çığlıklarla, belki yazdığı çizdiği bir şeyle, belki oyunlarıyla, belki sessizliğiyle, belki değişen tavırlarıyla bize çok şey anlatıyor. Ama biz onları göremeyebiliyoruz. Lütfen onları görelim, duyalım, dinleyelim, anlayalım, inanalım, koruyalım onları. Bir gün çocukların bütün kötülüklerden uzak olduğu, onları bütün kötülüklerden koruyabileceğimiz, bütün çocukları görebileceğimiz, anlayabileceğimiz, duyabileceğimiz ve çocuk ve istismar kelimelerinin yan yana gelmediği bir dünyaya kavuşmak ümidi. Gerçekten hep bunu diliyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Hoşça kalın.